Nuri Paşa, Kafkas İslam Ordusu. 1890'da Manastır'da doğdu. 21 yaşındayken Trablusgarp Savaşı'nda teğmen olarak yer aldı. 24 yaşında Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki en önemli komutanlarından biri durumundaydı. 28 yaşında ise tam anlamıyla bir tarih yazdı. Birinci Dünya Savaşı sonuna doğru İngilizlerin desteğiyle Rus ve Ermeni çeteleri Azerbaycan'da katliama girişmiş ve binlerce Azeri Türk'ünü katletmişti. Enver Paşa vaziyeti kontrol etmek ve Azerbaycan'ı bu işgal ve katliamdan kurtarmak için kardeşi Nuri Paşa'yı görevlendirdi. Nuri Paşa ilk iş olarak bölgedeki irili ufaklı Müslüman savaşçıları bir araya getirerek Kafkas İslam Ordusu'nu oluşturdu. Başlangıçta bir ordu olmaktan uzak olan bu birlik, girdiği bütün çatışmalardan galip çıkarak günden güne gelişti. Rus ve Ermeni çetelerini tepeledikçe yerli halkın da desteğini alarak bir çığ gibi büyüdü ve Bakü'yü bütün Rus ve Ermeni çetelerinden temizledi. 15 Eylül 1918'de Azerilerin çok büyük sevgi gösterileri arasında Bakü'ye girdi. Paşa o günden sonra Azerbaycanlı Türklerin bir kahramanı oldu ve Bakü Fatihi olarak anıldı. Adına destanlar yazıldı, şarkılar ve marşlar bestelendi. Fakat Bakü'nün bu genç ve yiğit fatihi 2 ay bile duramadı bu topraklarda. Birinci Dünya Savaşı sonrası Mondros Mütarekesi neticesinde Bakü'yü boşaltma emri aldı. Bundan sonraki hayatı 1930'a kadar Almanya'da geçti. 1930'da İstanbul'a gelen Nuri Paşa kollarını bambaşka alanda yepyeni bir tarih yazmak için sıvadı. Zeytinburnu'ndaki büyük bir kömür atölyesini satın alıp madeni eşya fabrikası haline getirdi. Madeni eşya üretimi göstermelikti. Silah üretimi için uğraştı ve başarılı oldu.
Fabrikasını daha sonra Sütlüce sahiline taşıdı ve daha da büyüttü. Resmi olarak madeni eşya imal ediyordu ama asıl üretimi Milli Savunma Bakanlığı'nın verdiği izinle silah üzerineydi. Tasarımı kendine ait olan ve kendi adını taşıyan Killigil tabancası göz dolduruyordu. Fabrikada tabanca, tüfek ve hatta havan topu mermisinin yanı sıra gaz maskesiyle başka askeri malzemeler de üretiliyordu. Çağının ilerisinde bir kaliteye sahipti ürünleri. Artık göstere göstere yapıyordu silah imalatını. Arap ülkelerinden ve Pakistan'dan siparişler almaya başladı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Mısır ile Suriye'ye silah satışını yasaklamıştı ama sevkiyat yasağa rağmen devam etti. Fakat o yıl içerisinde 2 Mart 1942'de büyük bir patlamayla infilak etti fabrika. 2 gün boyunca sürdü patlamalar. Ne fabrikadan bir parça kaldı geriye, ne Nuri Paşa'dan. Kabrine sembolik olarak boş bir tabut konuldu. Onun sadece tabutu değil, tarihimizdeki yeri de doldurulamadı. Azerbaycan'da Bakü'yü silahıyla, İstanbul'da bütün bir Türk milletini silah fabrikasıyla şaha kaldıran Nuri Paşa'nın ahı, hiç bulunamayan naaşında değil, bir gün mutlaka bulunması gereken aşkında saklıdır.